Sen işlersen mal işler, insan böyle genişler. Yani burada asıl amacında şudur sözüm bence. Sen ne kadar çok çalışırsan senin üretimin o kadar iyi olur. O kadar da şirketin genişler.
Ya bu zaten bilinen bir şeydir tabii ki de.
Kesinlikle. Ama şimdi benim bu sözde bu sözde aklıma tek gelen şey bu cümleleri, bu kelimeleri birleştirip nasıl cümle yapmışlar?
Yani sen çalışırsan ürettiklerin güzel olur, yaptıkların güzel olur. Hı hı.
Yani bu kelimeler nereden aklına geldi kardeşim senin? Bak sen işler ve mal işleri geçtim.
Kesinlikle yani.
İnsan böyle neden insan yani?
Peki insan neden genişliyor?
Hani şirket onun olduğu için mi insan diyorsun?
Yani olabilir, olabilir. Yani bir de bu atasözüyse bu eğer her şeyi düşünmemiz gerekmez mi?
Tabii her şeyi düşüneceksin yani. Bir kere mecaz katacaksın içine.
Biz atasözlerine aslında karşı gibi daha demin de hayvanlar için <laughs>
Ben şimdi bak bir önceki de <laughs> bir önceki de cümleydi. Bu da cümle.
da bir cümledir.
Anladın mı? Mesela davulun sesi uzaktan hoş gelir de bir cümle ama
Ama davulun sesinin uzaktan geldiğini o amca test etti.
test ettim.
Gerçek anlamında <laughs> kesinlikle bağımsız.
Mesela
Diyorsun ki oradan farklı şeyler de anlatılıyor ve onu hissediyoruz diyorsun.
aynen öyle. Yani sen burada direkt anlam ne, ne demek istediğin cümleyle söylemişsin.
Evet. Bunun bir hani biz düşün, niye düşünmeyelim? Hani ha falan niye demeyelim?
Ya ben mesela gittim Ali Koç'a. Ali Koç'a şey dedim. Sen işlersen mal işler.
Maaşlar.
İnsan böyle genişler dedim. Adam zaten ben işliyorum amına koyayım de, demeyecek mi yani?
Ya aynen yani der. Sen bana ne anlatıyorsun der.
Yani kardeşim sen hiç gördün mü bizim üretimi de, de, söyler yani.
<laughs> Söyler. Söyler yani.
Ama ben bunu hani mesela cümle içinde konuşurken çok mecazi bir anlamda edebi bir şekilde söylesem bu cümleyi değil tabii yani.
Ki bir de şöyle ve bir aynen bu işte bak bu neden kullanılmıyor biliyor musun?
Başka kelimelerle. Damlaya damlaya göl olur gibi. Ama tamamen başka bir anlam ya.
Çünkü zaten bunun bunu çünkü zaten normalini söylüyor.
Çünkü saçma sapan.
Sen çalışırsan olur. Sen çalış devamı gelir falan gibi böyle söylüyoruz zaten.
Çalış kanka. Çalış kanka sen.
Yoksa mesela sen işlersen mal işler.
Durduk <laughs> Durduk yere böyle konuşan.
İnsan böyle genişler falan. Hani böyle <laughs> yani yeri geldi mi söyleriz, orası ayrı.
Kanka vallahi nasıl yapacağız bilmiyorum ya. İşte bu ara işler baya kötü.
Kanka. Kanka sen işlersen mal işler, insan böyle genişler. Bir aydınlanma değil mi? Holding kuruldu, binalar yükseliyor böyle.
Tamam özür dilerim. Özür dilerim kanka.
<laughs> Vay amına koyayım, benim hiç aklıma gelmemişti. <laughs>
Ben de hiç çalışmıyordum ama.
Ben de diyorum neden çalışmadan olmuyor falan. Çok düz bir atasözüdür bu. Evet.
Ne?